Genital siğil tedavisi. Tedavi aşamalarımız şu şekildedir. İlk muayenede siğil olan bölgeler belirlenir. Bazı şüpheli durumlarda asetik asit sürülerek beş on dakika beklenir ve büyütücü gözlük sayesinde en küçük oluşumlar dahil edilir. Ardından deri altına lokal anestezi yapılır ve siğiller elektrokoter yöntemiyle elli yüz derece ısı verilerek ortadan kaldırılır. Siğillerin tedavisinden sonra koterizasyon yapılan yerlere D vitamini enjekte edilerek siğil tekrarının ortadan kaldırılması amaçlanır. Hastanın yaşı, cinsiyeti ve fiziksel durumuna göre kişiye özel bağışıklık tedavisi ile işlem tamamlanır. Tedavi sonrasında ayda bir kontrol randevusu verilmektedir. üç ay süre ile ücretsiz muayene ve tedavi hakkınız bulunmaktadır. Lim Klinik sıfır iki yüz on iki beş yüz seksen altı seksen bir seksen ve sıfır beş yüz kırk altı dört yüz kırk altı altmış üç kırk. Operatör Doktor Levent Türk.